Hepinize tekrardan selam dostlar. Ben Buğra. 15 Mart pazartesi günü iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Dostlarım 15 Mart için sizlere 6 tane karşılaşma çıkardım. Bunun yanında 2 tane de kupon çıkardım. Bunları sizlerle paylaşacağım. Ondan önce 13 Mart için verdiğimiz kupon başarılı bir şekilde gelmiştir. Umarım oynamışsınızdır. Oynayanları tebrik ediyorum. Paralarını güle güle harcasınlar. Maçlara hemen bir göz geçirelim. Kayseri Galatasaray karşılaşmasını 2.5 üst tercihimizi sunmuştuk. Maç 3-0'lık Galatasaray'ın galibiyetiyle sonuçlandı. Bir sonraki maçımızda Den Haag Heracles karşılaşmasıydı. Bu da aynı şekilde 2.5 üst tercihi sunduğumuz bir diğer karşılaşmaydı. İlk yarısı 0-0 bitti. İlk yarıdan korkuttular. Yalnız dediğim gibi hareketli geçti ikinci yarısı. Ve Heracles 2-1 maçı kazanmayı bildi. Dostlar bir de bu Heracles karşılaşması 2.5 üst taktiğimizle verdiğimiz bir karşılaşmaydı. Onu da kartlardan kısmıyla o taktiği de izleyebilirsiniz. Bir diğer kuponumuz da bu şekilde gitti. Yani yazık oldu bu kupona. Öyle diyeyim. Oranları gerçekten güzeldi. Yalnız burada Las Palmas karşılaşmasına 2.5 alt girmesek de olur demiştim. Sadece ben alternatif kupon olduğu için oranı yükseltmek amacıyla bu maçı koyduğumu sizlere anlatmıştım. Lecce Chievo karşılaşmasını 2.5 üst tercihimiz oldu. Maç 4-2'lik Lecce galibiyetiyle sonuçlandı. Las Palmas karşılaşması 2.5 alt dedik 1.35 oranıyla. Burada yanıldık, maç 2-1 bitti. Las Palmas kazanmasını bildim. Son maçımızda Queen of Alloa karşılaşması da aynı şekilde 2.5 üst tercihini sunmuştuk. O da 3-2'lik sonuçla sonuçlandı. Alloa ve Lecce karşılaşmaları da bizim taktiğimize uyan karşılaşmalardı. Yani taktik işliyor, görüyorsunuz. Siz de o taktiği izleyip kendiniz maçlarınızı çıkarabilirsiniz diyorum ve 15 Mart pazartesi günü iddaa tahminlerine geçiyorum. İlk maçımız Altınordu Samsunspor karşılaşması saat 7'de başlayacak. Şu an hemen sizlere puan durumunu göstermek istiyorum. Dostlar Samsun şu an liderin 3 puan arkasında ve bir maç eksiğiyle ikinci sırada. Altınordu'da 45 puanla 5. sıradalar. Şu an bu iki ekip şu an birbirleriyle oynayacak ve burada Altınordu şu an güzel bir çıkış yakaladılar. Burada kendi evlerinde en azından bir gol bulacaklarını düşünüyorum. Samsunspor zaten Bu sene Süper Lig'e çıkacak takımların en başında geliyor. Büyük bir takım zaten biliyorsunuz. Önceden Süper Lig'de olan iddialı bir ekip. Onlar da bu maçı kazanıp liderle puanını eşitlemek isteyecektir. Son iki maçtır puan kaybediyor Samsunspor. Şöyle hemen göstereyim. Keçiören'e deplasmanda 1-1, Adana Demir'e 2-0 yenilerek puan kayıpları oldu. Ben artık burada puan kaybetmeyeceklerini düşünüyorum. Özellikle böyle bir maçta, böyle riskli bir maçta puan kaybetmeyeceklerini düşünüyorum. Maç sonu 2'yi değerlendirebilirsiniz yalnız. İlk tercihim, ilk önerim 1.60'dan karşılıklı gol var. İkinci tercihim ise 1.67'den maç sonu 2'dir. Kafanıza hangisi yatıyorsa onu alın dostlar. Hemen hızlıca geçiyorum ikinci maçıma. Saat 9'da başlayacak. Almeria Alcorcón karşılaşması İspanya Lig'in ikinci liginde oynanacak bu karşılaşma. Burada sizlere ilk tercihim 1.5 üst dostlar. Yalnız oran düşük. İsterseniz 2.5 üstü de değerlendirebilirsiniz. 1.25 oranı var 1.5 üstün. 1.5 üst için güzel bir oran. Yani böyle bu liglerden 1.5 üstlerden 2-3 tane yakalasanız yeter zaten sizin için. Oranları 1.25 1.30 civarında oluyor. Zaten 2-3 tane karşılaşmada 2 orana denk geliyor dostlar. Veya yanına bir tane yüksek oran, iki tane de düşük oranlı böyle 1.25 1.30'luk maç koyup onu 2 oran 2.5 oran tamamlayıp oynayabilirsiniz. Burada dediğim gibi 1.5 üst de değerlendirilebilir. Beğenmiyorsanız oran 2.5 üst de değerlendirilebilir dostlar. Almeira'ya şöyle hemen göstereyim. Almeria kendi evinde oynadığı maçlarda gerçekten gol atıyor. Hemen göstereyim zaten. Bakın kendi evinde son bakın 4-1 yenmiş Lugo'yu. Ondan sonra son maçında 4-1 yenmiş. Las Palmas'ı 3-1. Castellon'u 3-1. Sabadell ekibiyle 2-2 berabere kalmış. Malaga'yı 3-1 yenmiş. Yani görüyorsunuz 2-3, 2-3. En azından 2 golü var. Burada Almeria yine gollerine devam edecektir diye düşünüyorum. Deplasman ekibi ise Alcorcón Tenerife ile 3-1 maç bitmiş. Yani deplasman 3-1 yenilmiş. Yani onlar da gol yiyor. Deplasmanda bakın yine 1-0 almış. En azından atıyor. Bakın yine 2 tane yemiş. Bir tane maçı şurada 0-0 var. Onun haricinde hep gollü geçen karşılaşmaları var. Yani burada da 1.5 üst ve 2.5 üst tercihlerini değerlendirebilirsiniz.
Bir sonraki karşılaşmam Türk Gücü Hansa Rock karşılaşması. Bu da aynı şekilde saat 9'da başlayacak karşılaşma. Dostlar burada Almanya Ligi'nin karşılaşması olduğu için ve iki ekibin de gollere düşkün oldukları için burada 2.5 üst tercihi ideal geliyor bana. 1.90 oranıyla. Oran çok güzel. Bu yüzden bu orana gittim. Şimdi ev sahibi ekip Türk Gücü hemen açılsın. Son iki maçta tamam puan kaybediyor. Yani normal zaten orta sıralarda bir ekip olduğu için puan kayıpları çok normal. Ancak puan kaybettiği karşılaşmalarda bile gol atıyor. Bundan dolayı burada 2.5 üst tercihine de gidiyorum zaten. Hansa Rock karşı rakip ise deplasman ekibi ise onlar da son iki maçtır yeniyorlar. Kendi evlerinde 2-1 kazandılar. Deplasmanda ise kırmızı kart görmelerine rağmen maçı 1-0 kazanmayı bildiler. Güzel bir çıkış yakaladılar. Son 10 maç herhalde yanlış saymıyorsam 10-11 maçta sadece bir beraberlik ve bir mağlubiyet aldılar. Burada bu yüzden 2.5 üst tercihini değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Güzel de oranı var. 1.90 oranıyla 2.5 üst tercihini sizlere sunuyorum. Bir sonraki karşılaşma Pauli Paderborn karşılaşması. Burada yine aynı şekilde 2.5 üst tercihinin gelebileceği bir karşılaşma. Hemen şöyle göstereyim. İç sahada Pauli 12 maçta 19 atıp 20 yemiş. Deplasman ekibi ise Paderborn 12 karşılaşmada 9 atıp 13 yemiş. Yalnız burada Pauli'nin çıkışta olduğunu göz ardı etmememiz lazım. Görüyorsunuz zaten. Onlar da çok güzel bir çıkış yakaladılar. İlk devreden sonra teknik direktör de değişti. Timo Schultz getirildi takımın başına ve güzel bir çıkış yakaladılar. Bu çıkışın devam edeceğini düşünüyorum. Pauli'den güzel bir galibiyet bekliyorum. En azından iki farklı bir galibiyet bekliyorum. Dilerseniz yüksek orandan 3.50 oranıyla handikaplı bir tercihini alabilirsiniz. Yalnız burada ideale gitmek daha doğru olur diyorsanız da 1.50'den 2.5 üstü sizlere öneriyorum. Yine bir sonraki karşılaşmam bu da orta halli yani düşük oranlı bir karşılaşma. Burada yine 2.5 üst taktiğimizle çıkardığımız bir maç. Yalnız burada ki 2.5 üst oynamanızı önermem. 1.5 üst daha ideal çünkü Fransa Ligi karşılaşmaları biraz zor geliyor biliyorsunuz. Ama yine de 2.5 üstte değerlendirilebilir bir karşılaşmadır. Haberiniz olsun. Oran yine düşük oluyorsa, düşük geliyorsa yüksek orandan 2 orandan 2.5 üst tercihini de alabilirsiniz. 1.5 üstün oranı 1.30. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz.
Ve son karşılaşmam Barcelona Huesca karşılaşması. Burada uzun uzun anlatmayacağım. Barcelona ile Huesca'yı size ne kadar anlatsam zaten boş. Barcelona her ne kadar kötü gitse de bu sene ne kadar Huesca'dan kat kat iyi olduğunu anlatmama gerek yok. Burada sizlere tek tercih olarak 1.38'den handikaplı bir tercihini sunacağım. Bu kötü giden Huesca'ya karşı en azından iki farklı galibiyet alacaktır Barcelona. 1.38'den sizlere öneriyorum. Günün güzel karşılaşmalardan bir tanesinde budur. Dostlar maçlarım bu şekilde. Hemen kuponlara geçelim. İlk kuponum bu şekilde dostlar. Türk Gücü Rostock karşılaşmasına 2.5 üst tercihimiz sunmuştuk 1.90 oranıyla. Alme ile Alcorcón karşılaşmasından 1.5 üst tercihini 1.25 oranıyla sunmuştuk. Ve Cannes Le Havre karşılaşmasına yine aynı şekilde 1.5 üst tercihini sunmuştuk 1.30 oranıyla. Dediğim gibi bir tane yüksek oranlı, iki tane düşük oranlı karşılaşma seçerek böyle oranı 3'e kadar da katlayabilirsiniz. Mislinizi düşük tutun bu kuponda. Diğer kupona ağırlığınızı verin. Benden size tavsiye. İkinci kupon ise bu şekilde Pauli Paderborn karşılaşmasına 2.5 üst tercihi 1.50 oranıyla ve Barcelona Huesca karşılaşmasına handikaplı maç sonucu 1.38 oranıyla bu kuponda bu şekilde iki maçlı güzel bir kupon. Bu kuponda mislinizi biraz daha yüksek tutabilirsiniz. Güvendiğim bir kupon. Kuponlar da bu şekildeydi dostlar. Ekranda çıkan logodan kanalımıza abone olup ve ekranda çıkan diğer videoya da gidebilirsiniz. Videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.